Sevgili arkadaşlar, hepiniz Kanal Matematik'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte olasılık konusuna değineceğiz. Şöyle küçük bir başlangıç yapacağız. Bakalım kazanımlarımız arasında neler varmış, neler öğreneceğiz bu videomuzda. Olası durumları belirleyeceğiz. Daha fazla, eşit, daha az olasılıklı olayları ayırt edip örnekler vereceğiz. Eşit şansa sahip olan olaylarda her bir çıktının eş olasılıklı olduğunu ve bu değerin 1 bölü n olduğunu açıklayacağız. Ve olasılık değerinin 0 ile 1 arasında olduğunu anlayıp kesin ile imkansız olayları yorumlayacağız. Evet, gelelim olası durumlarımıza. Evet, ilk durumumuz neymiş? Seçilecek olan sınıf başkanının cinsiyeti. Evet, sınıfımızda bir seçim yapılacak. Sınıf başkanı seçimi yapılacak. Adaylarımız var. Adaylarımız ne olabilir cinsiyet olarak değerlendirdiğimiz zaman? Biri kız, birinin de erkek olması lazım değil mi? Bizim burada iki tane olası durumumuz var. Birincisi erkektir, ikincisinin kızdır. Başka bir seçeneğimiz var mı burada? Yok. Ana renklerde kalemlerin bulunduğu kalemlikten seçilecek kalemin rengi. Bu renkler ne olabilir? Neyden bahsetmiş bize? Ana renklerimizden bahsetmiş. Nedir bizim ana renklerimiz? Sarı, kırmızı ve mavi. Bakın bu olasılığımızda bizim olası durumlarımız nelermiş? Sarı olabilirmiş, kırmızı olabilirmiş, mavi olabilirmiş. Tüm rakamların içinden seçilebilecek tek rakamlar. Bizim rakamlarımız neler? 0'dan 9'a kadar olan sayılarımız değil mi? Bunlar içinden seçilebilecek tek olan rakamlar nelerdir? 1, 3, 5, 7, 9. Bunlar bizim neyimizdir? Bu konumuzun olası durumlarıdır. Bir örnek daha verelim. Paranın atılması olayında üst yüze gelen durum. Elimizde bir madeni para var. Attık havaya. Ne gelebilir? Tura gelebilir. Attık havaya ne gelebilir? Yazı gelebilir. Peki başka bir durum söz konusu mu? Hayır değil. Parada bizim için iki tane durum vardır. Ya tura gelir ya da yazı gelir. Zarın atılması olayında gelebilecek sayılar. Zarı attık. Üst yüze neler gelebilir? Bildiğiniz üzere zarın 6 tane yüzü vardır. Ve her yüzünde 1'den 6'ya kadar sayılarımız yer almaktadır. Bakın gördüğünüz üzere buradaki 5 örneğimizde ulaşabilecek olası durumları belirledik. Yani bizim sonucumuz ne olabilirmiş? Hangi seçenekler varmış? Bunları görmüş olduk.
Şimdi kavramlarımız var. Birkaç yerde karşılaşabilirsiniz. Bunlardan bir bahsedelim. Bir soru eşliğinde buna devam edelim. Diyor ki içinde eş özelliklere sahip siyah ve beyaz renklerde bilye bulunan bir torbadan çekilecek olan bilyenin rengiyle ilgili olası durumları inceleyelim diye sorumuzu sormuşuz. Şimdi bizim bu soru üzerinde deneyi, çıktıyı ve olayı belirtmemiz gerekecek. Deney ne olabilir burada? Neyi denemişiz biz burada? Bizim deneyimiz nedir burada? Torbadan bilye çekme işlemi. Ne yapıyoruz? Atıyoruz elimizi torbaya, bir bilye çekiyoruz. Atıyoruz elimizi torbaya, bir bilye çekiyoruz. Demek ki ne oldu o zaman? Bilye çekme işlemi bizim deneyimiz oldu. Çıktımız ne olabilir? Elde edilecek sonuçlar da bizim çıktımız. Attık torbaya elimizi, çektik bilyeyi, ne geldi? Siyah geldi. Siyah bir çıktıdır. Ya da attık elimizi torbaya, çektik, ne geldi? Beyaz geldi. Beyaz da nedir? Bir çıktıdır. Olayımız ne olmuş olacak o zaman? Çıktıların her birisi de bizim olayımız olmuş olacak. Daha fazla, eşit ve daha az gibi kavramlarla tanışacağız burada da. Bir zar atma olayında çıktılarımızı değerlendirelim diyor. Zar attığımızda olası durumlarımız nelerdi? 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir, 4 gelebilir, 5 gelebilir ve 6 gelebilirdi. Zarımızı bildiğiniz üzere ne vardır? 6 tane yüzü var ve hepsi karesel bölgeler değil mi? Zaten zarımız küp şeklinde olduğu için yüzleri kareseldir ve birbirine eşittir. O zaman zarı attığım zaman ne olacak burada? 1 gelmesi. Zaten burada bir tane 1 varsa buradan 1'in gelme olasılığıyla 2'nin gelme olasılığı birbirine eşit olacak. Niye? Çünkü benim grubumda ne var? Bir tane 1 var. Bir tane 2 var. Bir tane 3 var. Bir tane 4 var. Bir tane 5 var. Bir tane 6 var. O zaman nedir benim burada durumum? Eşit olasılıklıdır değil mi? Çünkü hepsinin sayıları aynı. Burada mesela 2 tane 1 olmuş olmuş olsaydı ne olacaktı o zaman? Eş olmuş olmayacaktı. Niye? Çünkü birden 2 tane olmuş olacaktı. Diğerinden eksik olmuş olacaktı ya da fazla olmuş olacaktı. Bir diğeri diyor ki 25 öğretmenin ve 180 tane öğrencinin bulunduğu okuldakilerin isimleri eş özellikteki kağıtlara yazılıyor. Çekilecek olan kağıtta yazılan ismin öğrenciye ait bir isim olma olayını inceleyelim diyor. Evet, 25 öğretmen ve 180 tane öğrenci var. Hepsini yazdık kağıtlara, attık torbaya, daldırdık elimizi, çektik bir tane isim. Bu ismin öğrenciye ait olma olasılığıyla öğretmene ait olma olasılığını kıyaslarsak ne diyebiliriz? Fazla mı diyebiliriz? Eşit midir diyebiliriz? Daha az mıdır diyebiliriz?
Evet, burada ne olacak? Sayılarımıza bakacağız. Öğretmen sayımız 25, öğrenci sayımız 180. Bize ne lazım? Öğrenci ismi lazım. Kaç tane öğrenci var? 180 tane. O zaman 180 sayısı 25'ten nedir? Daha büyük bir sayıdır. O yüzden ne olacak burada da? Öğrenci isminin gelme olasılığı daha fazla olmuş olacak. Niye? Çünkü zaten sayısı fazla. Bir diğer örneğimizde bir markette çikolata rafında 22 tane bitter, 52 tane fındıklı, 12 tane de Antep fıstıklı çikolata bulunmaktadır. Seçilecek olan çikolatanın Antep fıstıklı olma durumunu bir inceleyelim. Evet, sayılara bakıyorum. Bitter'den 22 tane var. 52 tane fındıklı var ve 12 tane de Antep fıstıklı var. Antep fıstıklının sayısıyla diğer sayıları kıyasladığım zaman ne görüyorum? 22, 52 ve 12. Antep fıstıklının sayısı nedir burada? Daha azdır değil mi? O zaman benim yapacağım buradaki olasılıkta da Antep fıstıklı seçme olayım daha az olasılıklı bir olay olmuş olacak. Evet, buradaki yorumlarımız tamamen buradaki sayılara dayalı. Gördüğünüz üzere herhangi bir işlem yok. Yaptığımız tek şey sayılara göre, elimizdeki verilere göre yorum yapmak. Evet, olasılığın durumlarını inceleyelim. Aynı özelliklere sahip 4 kırmızı, 3 mavi bilyenin bulunduğu torbadan kırmızı bilye seçilme olasılığı nedir? Ya da 5 defter, 5 kitabın bulunduğu çantadan kitap seçilme olasılığı nedir? Ya da 8 kız 4 erkek öğrenci arasında seçilecek başkanın erkek olma olasılığı nedir? Olasılık durumlarımızda ne vardı? 3 tane durum var. Ya daha fazla olasılıklıdır, ya eş olasılıklıdır ya da daha az olasılıklıdır. Yorumlarımızı ne yapıyorduk? Verilen sayılara göre yapıyorduk. Evet, ilk örneğimizde bizden ne istemiş? Kırmızı bilye seçilme olasılığı. Peki benim sorumdaki elemanlarım ne? 4 kırmızı, 3 mavi. Mavi ile kırmızı arasında bir yorum yapacak olursam kırmızı için ne söyleyebilirim? Tabii ki daha fazla olasılıklı olduğunu söyleyebilirim. Niye? Çünkü sayısı daha fazla. Geliyorum bir sonraki örneğime. 5 defter ve 5 kitap bulunuyormuş. Çantadan seçeyim. Kitap olma olasılığını. Ne yapıyorum? Yine sayıları değerlendiriyorum. 5 deftere karşılık 5 kitap var. Buradaki kitap seçme olasılığım hangi duruma girmiş olacak o zaman? Eş olasılıklı duruma girmiş olacak.
8 kız ve 4 erkek öğrencisinde seçilen başkanın erkek olma olasılığı. Baktığım zaman ne görüyorum burada? Erkek sayısının 4, kız sayısının 8 olduğunu görüyorum. Başkanın erkek olmasını istiyorsam erkeğin sayısına bakıyorum. Ne var burada? 4 var. O zaman ne olmuş olacak bu da? Daha az olasılıkta olmuş olacak. Evet, yorumlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Eşit şansa sahip olan olaylar. Bir zarı atma olayında çıktılarımızı değerlendirelim. Attık zarı, neler gelebilir? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 gelebilir. Şimdi burada sonuçlarımızı değerlendirelim. 1 gelme olasılığını, 2 gelme olasılığını hepsini tek tek buradan bir hesaplamaya çalışalım. Şimdi benim buradaki çıktılarımda neler var? 1'den 6'ya kadar rakamlar var. Peki kaç tane 1 var burada? Bir tane 1 var değil mi? Peki toplam kaç tane durum var burada? 6 tane durum var. O zaman benim buradaki 1 gelme olasılığım nedir? 6 şanstan 1 şanstır değil mi? Ben bunu nasıl yazabilirim? 1 bölü 6 şans diye yazabilirim. Peki bunu 2 için inceleyelim. Benim yine çıktılarım ne var? 1'den 6'ya kadar sayılar. Peki kaç tane 2'm var? Bir tane 2 var değil mi burada? O zaman buradan 2 gelme olasılığı nedir yine? 1, 6'da 1 şanstır. Çünkü bir tane 2 var. Aynı şekilde 3 gelme olasılığı ne olacak? Yine bir tane 3 olduğu için 6'da 1 şans olmuş olacak. 4 gelme olasılığı yine 6'da 1 şans olmuş olacak. 5 gelme olasılığı 1 bölü 6, 6'da 1 şans olmuş olacak. 6 gelme olasılığı da 6'da 1 şans olmuş olacak. Şimdi buradaki olasılıklarımı, değerlerimi tek tek incelediğim zaman ne görürüm? 1 bölü 6, 1 bölü 6, 1 bölü 6, 1 bölü 6, 1 bölü 6. Evet, görmüş olduğunuz üzere buradaki olasılıkların hepsinin sonuçları nedir? Birbirinin aynısıdır. Bu durumda olan ifadelere biz eşit şansa sahip olan olaylar diyoruz. Yani eş olasılıklı olaylar diyoruz. Peki böyle bir zarımız varsa, böyle bir zar önceden görmüş <laughs> olmayabilirsiniz. Bu hileli bir zar. Buradaki durumları değerlendirelim. Yine bizim buradaki zarımızın 600'ü var. 600'de de 1'den 6'ya kadar sayılar yazılı. Şu an bizim görebildiğimiz kısımda hangi rakamlar var? 1 var, 3 var, 5 var. Biz buradan 5 gelme olasılığıyla 3 gelme olasılığını bir inceleyelim bakalım. Şimdi mesela bu neye benziyor? Birazcık sizin silginize benziyor değil mi? Okuldaki bu dikdörtgen silgilerinize, dikdörtgen prizma şeklindeki silginize benziyor. Bu silginizi attığınız zaman Bu şekilde 5 yüzüne gelme olasılığı mı daha fazla olur? 3 yüzüne gelme olasılığı daha mı fazla olur? Yoksa ikisi de birbirine eşit mi olur? Bunu deneyerek de yapabilirsiniz. Tahmin ediyorum ki şunu söyleyeceksiniz. Buranın yüzey alanı daha fazla olduğu için silginin bu yüzeyde durma ihtimali daha yüksektir değil mi? Aynı şekilde 3'ün buradaki yüzey alanı daha az olduğu için burada durma yüzeyi daha az olmuş olacak. Yani burada ne diyebiliriz? 5 gelme olasılığının 3 gelme olasılığından daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada neyle ilişkilendirdik? Zarımızı yüzey alanlarıyla ilişkilendirdik. Evet, içinde özdeş 5 mavi bilyenin bulunduğu torbadan rastgele seçilen bilyenin mavi olma olasılığını inceleyelim. Bir tane torbamız var. Hemen şöyle rastgele bir torba çizelim. İçinde 5 tane mavi bilyemiz var. Daldırıyorum elimi içine. Benden ne seçmemi istiyorlar? Mavi seçmemi istiyorlar. Peki ben elimi daldırdığım zaman mavinin haricinde bir şey gelme ihtimali var mı? Yok. Attım elimi, kesinlikle ne gelir? Mavi gelir. Tekrar attım, yine ne gelir? Mavi gelir. Bakın burada maviden başka seçenek olmadığı için ne diyorum ben buna? Kesinlikle mavi gelir diyorum. Evet, bu tarzda verilen olasılıklarımız bizim kesin olaylarımızdır. Yani olasılığı kesinlikle olacaktır. Olasılığı 1 olan olaylara kesin olay diyoruz. Burada başka bir ihtimal var mı? Torbanın içinden başka bir şey çıkma ihtimali var mı? Yok. İçinde 5 tane mavi bilye varsa mavi gelme olasılığı kesinlikle ve kesinlikle olasılıktır değil mi? Bu da nedir o zaman? Bir olasılıklıdır. Devam edelim. İçinde özdeş 6 mavi 4 yeşil bilyenin bulunduğu torbadan rastgele seçilen bilyenin kırmızı olma olasılığını sormuş. Evet, bir tane torbamız var. İçinde 6 tane mavi, 4 tane kırmızı bilyemiz var. Pardon, 4 tane yeşil bilyemiz var. Benden ne istiyor? Bilyenin kırmızı olmasını istiyor. Attım elimi içeriye ve baktım ne gördüm? Kırmızı yok. Mavi var, yeşil var. Buradan kırmızı gelme olasılığı var mı? Böyle bir olasılık yok. Niye? Çünkü içinde kırmızı yok. Bu tarzda olan olasılıklarımıza da biz imkansız olay diyoruz. Bunun olasılığı var mı? Yok. Sıfır. Böyle bir ihtimal var mı? Yok. Biz bunlara ne diyoruz? İmkansız olay diyoruz. Şimdi az önceki durumu inceledik. Bunlardan bir yorum yapacak olursak. Bir olay ya olur. Bu kesin olaydır ve değeri 1'dir.
Bu olay olmayabilir. İmkansız olaydır. Değeri sıfırdır. Bu iki olayı gördük. Ya da nedir? Bu olay bu iki değerin arasında bir şeydir. 0 ile 1 arasında bir değerdir. O zaman bizim çıkarımımız şu olmalı. Bir olayın olma olasılığı 0 ile 1 arasındadır. Evet, bu bilgi bize neyi söylüyor? Kısaca bir irdeleyelim. Olasılık değerleri sıfırdan küçük olamaz. Yani eksi değer olamaz. Ya da birden büyük bir değer olamaz. Örneğin 4 bölü 3. Bu olamaz. Ya da 2 olamaz. Bizim olasılık değerimiz ne olmak zorundaymış? 0 ile 1 arasında. 0 olursa imkansız, 1 olursa kesin olay olmuş olacak. Evet, bugünkü konumuz da buraya kadardı. Umarım işinize yarayan bir çalışma olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.